Merhabalar. Bu akşamki sohbetimizde, yani benim için akşam, sizin ne zaman dinleyeceğinizi bilmiyorum. Bu akşamki sohbetimizde konumuz cahil cesareti. Ee, cahil cesareti nedir? Benim bu programı yapmaya kalkışmamdır deyip kapatırmışım. Aa, valla cahil cesareti için ben e, kendimce naif bir şey düşünmüştüm. Yani daha şaka gibi şeyler düşünmüştüm ama neymiş gerçekten diye de bir gideyim bakayım dedim. O meşhur birbirinden farklı sözlüklere. Hepsin, hepsinde aynısına bakmıyorum. Ee, şöyle yazıyor. İnsanların bilgi, beceri ve yeteneklerini abartılı görerek, bilgi sahibi olan kişilere kıyasla daha cesur davranmalarıdır. Durun, daha bitmedi. Şöyle devam ediyor. Ha, bunu biliyoruz, buraya kadar ol-, olanları gözlemişizdir. İnşallah biz yapmamışızdır yani. Umarım sadece gözlemişizdir. Devamında şu geliyor. Ee, bu durum Dunning-Kruger etkisi olarak bilinen bir çeşit davranışsal tutarsızlık türüdür. Amanin. <laughs> Yok vallahi yani ben hani kendimce hiç böyle bir anım olduğunu hatırlamıyorum. Başkalarına da sormak lazım ama hani becerim olmadığını bilerek, amatörlüğümü kabullenerek, içimden geldiği için, canım istediği için yaptığım şeyler vardır. Ha, bu doğru. Bunu herkes de yapabilir. Ya burada yeter ki kendimizi bilelim. Sanırım bu biraz daha aşkın taşkın bir durum. Ee, ama bu, bu sohbet adına en azından, e, sevgili sosyal psikologlar Dunning ve Kruger rahat olabilirler. Ee, burada sadece şaka gibi gelen daha naif konulardan bahsetmek istiyorum.